Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün Orhan kardeşimizin hesabındayız. Kendisi Azerbaycanlı, Azerbaycan abi dedi. Bu kadroyu dedi kur. Azerbaycan'ın en iyi kadrolarından biri dedi. Biz de kendisini kırmıyoruz ve bugün kendisine sıfırdan bir kadro kuracağız. Bakalım gerçekten Azerbaycan'ın en iyi kadrosu bu mu? Daha iyi Azerbaycan kadroları varsa kardeşlerimiz Instagram Serdar Cosar adresinden bana ulaşabilirler dostlar. Bu arada hala abone olmayan olmadan izleyenler varmış. Gözünü seveyim, yüzde yetmişe yakın kişi abone olmadan izlediği için abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyoruz ve videomuza başlıyoruz. Hadi bakalım. Xabi Alonso buzdolabı gibi adam. Bu arada tebrik ediyoruz Leverkusen fanlarını, taraftarlarını ve tabii ki de Xabi Alonso'yu şampiyon oldular. Helal olsun. Yani Bayern Münih gibi bir, gerçi orada da Tuchel gibi bir e, adam tutmadı ama Bayern Münih'teki Tuchel de bakma Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale çıktı. İlginç şeyler oluyor arkadaşlar. Bakalım neler olacak ama Leverkusen'i buradan alkışlıyoruz. Bayern Münih ligde kötü ama Şampiyonlar Ligi'nde de iyi. E, Leverkusen de babacım hala iki taraftan da devam ediyor yani. Hani Avrupa'da da devam ediyor. Neyse, menajer değiştir dediğimizde bakalım Xabi Alonso buzdolabı gibi o adamdan başka bir menajer yok. Güzel. Hemen bastık tekrardan. Kaleciyle başlayalım. Tabii ki de sözleşmesi bitenler var. Bu arada bu kadar iyi bir hesapsa bakalım bir G P'leri D P'leri ne durumda? Seviye antrenmanı diyoruz. Seviye antrenmanı diye kontrol ettiğimde hmm, burada birazcık sınıfta kaldı diyebilirim. Aynı zamanda tekrardan basalım Muslera'ya ve e, sözleşme yenileme üyesi dediğimizde sözleşme yenileme üyesi fazla olduğu görünüyor. Bu arada seviye antrenmanına bakalım. Yukarıda G P'yi de görelim diye. üç milyon yedi yüzde G P var. Oha! on iki bin sekiz yüz MyClub parası varmış lan. Yani iyi para. Oo, on iki bin sekiz yüz iyidir. Neyse, kurmaya geçelim. Şimdi baktığımızda temiz. Hem Schmeichel'ımız var hem Peter Cech'imiz var. Güzel. Casillas var, Oblak var. Bu arada geçen Şampiyonlar Ligi maçında Oblak ne performans sergiledi Dortmund'a karşı ya. Ya adam dört gol yiyor ama adama bir şey diyemiyorsun. Ya sekiz tane de kurtarıyor abi. Bilmiyorum ama son dönemlerde sizin oyun için konuşmuyorum. Yani normalde e, gerçek futbolda en beğendiğiniz kaleci kim? Ben son dönemlerde Oblak'ın performansının, ya Oblak hep ilk ondaydı zaten ama daha da yükseldiğine inanıyorum. Oblak gerçekten son dönemlerde en formda ve en iyi kalecilerinden biri diye düşünüyorum. Neuer var, Seaman var gördüğünüz gibi. Ben buraya hemen Schmeichel'ı aldım. Yedeğe de Peter Cech'i çekeriz. Duruma göre bakarız dostlarım. Yukarı doğru çıktığımızda defans hattı bu arada herhangi bir kolektif güç rekoru değil. Tabii yüksek reytingleri alırız ama bize bıraktığı dizilişle bir bırakalım. Hemen şöyle bakıyoruz başka kimler var kimler yok diye çıktık yukarı. Burada söylemeyi de unuttuk, Azerbaycanlı kardeşlerimizi öpüyoruz. Türkiye'den sonra bizi en fazla izlenen ülke Azerbaycan. Kardeşlerimiz bizi yarı yolda bırakmıyor, eksik olmasınlar. Bir Azerbaycan'dan izleyenler bir yorumlara kendini belli etsin ki görelim kimler izliyormuş arkadaşlar. Defans hattını kontrol ettiğimizde Cannavaro var, Puyol var, Baresi var, Maldini var, Cannavaro'nun big time'ı var, Ferrer var. E güzel. E, kimleri alabiliriz? E tabii ki de şöyle bir durum var şimdi.
Cannavaro'yu kesin alacağız. Ee, Cannavaro'nun yanına bir Baresi alalım. O da yüz üç oluyor mu? Oldu bile. Puyol'u buraya çekelim. Maldini'yi de şimdilik buraya çekelim. Tabii ki de bek adamlarını şimdi biliyorsunuz ki bek adamlarında olur da yüz üçlük bir adam bulursak o beki yüz ikilik beki kaldıracağız doğal olarak ama şu ana kadar iyi. Bu arada küçük bir yorum. Ee, aslında soru diyelim biz buna. Ya böyle defans adamlarının ve kanatları birbirine açtığında faydası oluyor mu? Yoksa defansta açık vermede sıkıntı mı oluyor? Bunu da bir yazın bakalım. Bir tartışalım yorumlarda dostlar. Şimdi Ferrer de var. Ferrer zaten yüz iki olduğu için maksimum yüz iki olur yani. O yüzden Puyol kalacak orada. Cannavaro'yu da gördük ama zaten big time'ı, daha doğrusu destansız kadroda. Şimdi bek adamlarını kontrol ettiğimizde beklerde kimler var? Şöyle kontrol ediyoruz. Roberto Carlos'u gördüm. Alphonso Davies'i gördüm. Costacurta'yı gördüm. Kande'yi gördüm. Roberto Carlos'u da aldığımızda yüz iki oluyorsa en azından big time karttansa destansı kartı tercih etmemiz gerekiyor. O yüzden Roberto Carlos'u aldık oraya yüz iki şeklinde. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Tomiyasu bana göre oyunun en sağlam kartlarından bir tanesi ama rating olarak birazcık geride kaldığı için genelde kadroları alamıyoruz. doksan altı gördüğünüz gibi maksimum yüz olacaktır diye tahmin ediyorum. Ferdi de var burada gördüğünüz gibi ama bunlar yani şu andaki kullandığımız oyunculardan rating olarak düşük olduğu için almadık. Aklınızda bulunsun. Bu arada Azerbaycanlı kardeşlerimiz özellikle like'a abone olursa çok mutlu olurum. bin like'ı geçersek kardeşimizin kadrosunu tekrardan alıp bir de maç yapacağız. Aklınızda bulunsun diyorum dostlarım. Hemen çıktık yukarı, kimler var? Tomiyasu'nun Big Time kartı da var gördüğünüz gibi. Ama ne yaptık? Arao'yu bulduk burada. Hemen geliyorum. Şu şekilde yapmak durumundayım dostum. Çünkü yüz üçlük bir adamı kadroya almayıp yüz iki ile devam etmek birazcık benim açımdan saçmalık olur. Ne yaptım? Şu ana kadar defans hattı ve kaleciyi yüz üç yaptım. Bu nedir bizim için? Keyifli bir şeydir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi defans hattını süper yaptık. Bu arada hani hesabı incelemek gerekirse sol bekte de Ferdi Kadıoğlu, Alphonso Davies, Roberto Carlos gibi alternatifler var. Sağ bekte de Cafu, Maicon ve gördüğünüz gibi Bergamut gibi de e, detaylı bir şekilde alabileceğiniz sağ bekte e, çok fazla adam var yani. Yukarı doğru çıktık yani Azerbaycan'ın en iyi hesabı mıdır bilemem. Azerbaycan'ın bütün oyuncularını bilmiyorum ama iyi hesaplardan biri gibi duruyor. Bakacağız. Çıktık yukarı. Defansif orta sahalar kimler var? Defansif orta sahalarda bu arada Joshua Kimmich'i gördüm. Makalele'yi gördüm. Rijkaard, Pirlo, Xavi. Bu arada buz gibi adam Xabi Alonso'nun kartı da var. Gördüğünüz gibi Petit var, Edmilson, Kante var. Bakıldığında defansif orta saha olarak inanılmaz adamlar var. Şöyle yapabiliriz. Şu anda geldim bunu buraya aldım ama burada tabii ki de Rijkaard var. Rijkaard'ın burada Pirlo. Bunlar yüz üç olabiliyor. Hazır yüz üç iken alalım. Şöyle biraz simetri hastalığım var dostlar. Hemen onu çektim. Ee, Makalele bu arada bu Makalele de yüz üç oluyor.
Bak buradan çok fazla ekmek yedik e, defansif orta sahadan. Şimdi büyük ihtimal e, ilerideki oyuncular da iyi. Şimdi bir iki bu Rijkaard ve Pirlo'yu büyük ihtimal yedeğe alacağız. Aynı zamanda Makelele'nin de olması, bir de Peter Cech vardı. dört tane yüz üçlük oyuncuyu şu anda yedeğe alma durumumuz bile olabilir. Yani sağlam bir kolektif güç geliyor gibi duruyor dostlarım. Hemen çıktık yukarı. Bakalım kimler var? Wilshere fullenmemiş bile. Wilshere mutsuz zaten. Bu kadroya da Wilshere de girmez ya. Şimdi göbek orta sahalar geldi. Biraz önce dediğim gibi hemen mesela buraya De Jong'u alıp Rijkaard'ı yedeğe çekerek kolektif güç için biraz fayda sağlayabiliriz. Ne kadar yüz üçlük oyuncu kolektif güçte çok daha iyi olacaktır. Özellikle yedekte tabii ki de. Ya ilk on biri zaten iyi kurmamız gerekiyor. Iniesta, Hakan Çalhanoğlu, Ambrosini ve Serginho var. Gedson'u görüyoruz. E, Sergio Roberto var. İyi oyuncular. Fena değildir. E, Rafael Leao'yu gördüm. Denison'u gördüm. Pavel Nedved'in eski kartı. Destansısı yüz üç oluyor. O yüzden söyledim. Hemen geldim Beckham'ı da aldım. Beckham da yüz üç. Bu arada Beckham'ın nasıl yüz üç olduğunu falan soranlar oluyordu. Yani bilmeyenler vardı. Oyuna göre mi basıldı bilmiyorum. Ben yine göstereyim. Benden günah gitsin. dört, altı, on bir, sekiz, on iki ve savunmaya da bir verilmiş durumda basıldığında gördüğünüz gibi şu anda belki de otomatik basıldı bilmiyorum. yüz üç oluyor. David Beckham'ı görebiliyorsunuz dostlar. Yukarı doğru çıktığımızda bakalım bizi kimler karşılayacak. Rosicky karşıladı. Ee, aa, bütün oyuncuları ona göre bak şey basmış. Hepsi sağlam duruyor. Gullit de mi yüz üç oluyor? Şöyle yaptığımızda bir saniye şunu hemen şöyle. Beyler bütün kadroyu yüz üç yaptık. Değil mi? Süper. Şimdi yedeklerden de bu arada yüz üç olacak çok fazla oyuncu var ama bir bakalım Real e, Messi falan var mı? İşte ne bileyim Cantona var mı? yüz dörtlere falan bir bakalım ama bütün kadroyu yüz üç yapmamız bence çok büyük bir artı oluyor. Güzel oluyor. Frank Ribery var. Çok güzel. Neymar var. Bunlar yüz üç harika. Ee, yani yüz üç olduğunu zaten biliyorum da farklı basılma olabilir mi falan diye bir bakayım dedim. Büyük ihtimal hepsini oyuna göre bastı derken hemen yüz altımızı aldık. Rummenigge var. Cruyff. Ee, şöyle yapabiliriz. Gel. Tamamdır. Ya normalde dizilişi değiştirmeyecektim ama şu anda çok farklı bir durum var. Hani kolektif güçte kırabilme imkanı olduğu için ister istemez değiştiriyoruz dostlar. Ee, sebebi o yani. Çıktık yukarı, santrforlar çok önemli. Cantona olabilir. Ee, kimler olabilir bakacağız. Aa, Martinez çok güzel. yüz dört. Ee, Rummenigge yüz dört mü oluyor? yüz dört olmadı. Hatta şöyle de deneyebiliriz. yüz üçte kalıyor. Drogba da yüz üçte kalıyor. Ronaldo var, o var, bu var. Bir genel diyoruz, Cantona yokmuş. Ee, Bellingham'ı atlamışız. Bellingham var. Dostlar kadroyu kurduk. iki bin kırk sekiz kolektif güç oldu gördüğünüz gibi. Peki biz ne yapacağız? Yedekleri de şimdi alacağız. Maalesef kötü olan şu iki tane daha Messi çıkarmış. O Messi'leri kadroya alamıyor olmak olacak maalesef ki. yüz altılık Messi çünkü kadroda. Bellingham'ı aldım. yüz üç oldu. Şimdi burada ne kadar yüz üç olursa o kadar iyi. Ronaldinho'nun olmadığını biliyoruz. O yüzden görelim diye aldım. Makalele'yi geldim. yüz üç yaptım. E, Rijkaard'ı geldim. yüz üç yaptım. Roberto Carlos değil ama Neymar yüz üç olur. Bu arada gerçekten hani dediğim gibi Azerbaycan'ın en iyi kadrosu olmayabilir ama en iyilerden biridir diye düşünüyorum. Gerçekten çok çok sağlam bir kadro. Hemen geldim Rummenigge'yi yüz üç yaptım. Peter Cech'in yüz üç olduğunu zaten biliyoruz. Frank Ribery de yüz üç olacaktır. Harika. Ee, onun dışında Haaland yüz üç olur mu? yüz ikide kaldı. Havertz oluyor mu? O da yüz ikide kaldı. Şimdi bir dakika, burası çok önemli. Gullit'in olduğunu biliyoruz. Tamamdır. Ee, Beckham'ın olduğunu biliyoruz. Tamamdır. Bir tane daha kıstırırız araya diye düşünüyorum. Yunus var, o var, bu var. Ee, Alphonso Davies, Iniesta olmaz. Hakan Çalhanoğlu var. Ee, defansta Edmondson, Romario. Romario'nun bu kartı yüz üç oluyor mu? yüz bir anasını bu kartı olur mu? Ee, şöyle yapıyoruz. yüz iki oldu bu da. Kim o? Bu Chiesa'lardan falan olan var mı dostlar? yüz üç. Şöyle sona bakalım. Ee, Musiala, Alphonso Davies. Sanırım yüz üç olan yok değil mi? Evet, yüz ikide kalıyor. Bir tane oyuncuyla yüz ikide kaldık. Bir Hunus'a da bakalım. Aynen, Hunus da yüz iki oluyor. Dostlar bilmediğim bir şey varsa ba- bana yönlendirirsiniz. Videonun sonuna yorum olarak yazarsınız. Iniesta da evet daha da düşecektir. üç bin iki yüz bir yaptık. Ee, gerçekten çok iyi bir kadro. Ee, bir tane oyuncu sadece e, yüz ikide kaldı. Onun dışındakiler yüz üç, yüz dört, yüz altı şeklinde gidiyor. Sanırım bir Cantona eksik bakıldığında. Ee, onun dışında çok eksik, wow böyle bir oyuncu yok. Ee, yani gerçekten iyi bir kadro olduğunu düşünüyorum. Bu arada Azerbaycanlı kardeşlerimize sonsuz selamlar, sevgiler olsun, saygılar olsun. Ee, açıkçası Azerbaycan'ın en iyi hesaplarından biri diyebiliriz. Zaten üç bin iki yüz bir, üç bin iki yüz bir kolektif güç var. Yani o oyun için baktığınızda çok üst düzey bir kolektif güç diyebiliriz. bin like'ı geçmesi durumunda hesabı tekrardan alıp maç da yapacağız. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.